Sistem yöneticisinden aldığınız kullanıcı adı ve parola ile giriş yapabilirsiniz. Yönetici panelinin ana sayfasında ilk buton öğretmen kayıt işlemleri butonu. Buradan T C kimlik numarası, ad soyad, branş, nöbet verilip verilmeyeceği, çalışma şekli ve görev türü seçilerek personel kaydı yapılmaktadır. Sisteme daha önce kaydedilmiş öğretmenler listeden güncellenebilmekte veya silinebilmektedir. Nöbet işlemleri için ana sayfadaki nöbet işlemleri butonuna tıklanır. İlk olarak okuldaki nöbet yerleri belirlenir. Nöbet yerinin hangi sırada gösterileceği gösterim sırasından seçilir. Nöbet yeri ekle butonuna tıklanarak okuldaki nöbet yeri oluşturulur. Bu şekilde nöbet yerlerini oluşturacaksınız. Nöbet yerlerini oluşturduktan sonra nöbet listesi tarihi ekleyeceğiz. Tarih seçme yerinden nöbetin hangi tarihte başlayacağını seçeceğiz. Nöbet listesi tarihi ekle butonuna tıklayacağız. Oluşturduğumuz tarih için nöbet listesi oluşturmak istersek yan tarafındaki seç butonuna tıklayacağız. Gördüğünüz gibi yüz iki nolu nöbet listesi şu anda düzenleniyor. Nöbet yerlerinde hangi öğretmenin hangi günde nöbet tutacağı şu an itibariyle boş görünüyor. Öğretmenin nasıl çalıştığını seçeceğiz. Örneğin tam gün. Tam gün çalışıp da bu nöbet listesinde nöbet görevi olmayan öğretmenler burada listeleniyor. Tabii ki bu öğretmenler nöbet görevi verilebilir öğretmenler. Öğretmeni seçeceğiz. Nereye nöbet eklemek istiyorsak oradaki ekle butonuna tıklayacağız. Bu şekilde öğretmenlere nöbet ataması yapabiliyoruz. Nöbet ataması yaptıkça nöbeti olmayanlardan nöbeti olanlar listesine öğretmenler aktarılıyor. Eğer bir öğretmene birden fazla nöbet vermek istiyorsak tüm öğretmenlerden seçeceğiz, aktaracağız. Aktardığımız zaman gördüğünüz gibi nöbeti olan öğretmenlerde öğretmen iki, iki defa görüldü. Bu şekilde öğretmenlere ikişer nöbette verilebiliyor. En altta nöbetçi idareci kısmı var. Buradan idarecilere nöbet vereceğiz. Müdür yardımcıları sağ üstteki listede yer alıyor. Buradan nöbetçi müdür yardımcısını seçip hangi güne nöbet vermek istiyorsak seçeceğiz.
Yazdır butonu nöbet listesini yazdırır. Fakat yalnızca öğretmenler için yazdırır. Nöbetçi idareci kısmı ileride anlatacağım otomatik ek ders verme işlemi için gerekli. Nöbet görevini silmek için sil butonuna tıklayacağız. Gördüğünüz gibi şu anda nöbeti olanlar kısmında öğretmen iki yok. Çünkü öğretmen ikinin bu listede nöbet görevi yok. Nöbet listesinin P D F'ini almak için yazdır butonuna tıklıyoruz. Yazdırılabilir nöbet listesinde hangi öğretmenin nerede nöbetçi olduğu, müdür imzası ve nöbet görevinin esasları yer almaktadır. Tek bir butonla seçili listedeki nöbet yerleri otomatik kaydırılabilmektedir. Bunun için yeni nöbet listesi tarihini seçiyoruz. Sonra seçili listedeki yerleri değiştir butonuna tıklıyoruz. Yeni nöbet listesi bir önceki listenin bir sıra kaydırılmış hali. Örneğin sekiz Nisan nöbet listesinde öğretmen beş Cuma günü ön bahçede nöbet tutarken on beş Nisan nöbet listesinde öğretmen beş Cuma günü arka bahçede nöbet tutuyor. Yani bir sıra aşağı kaymış. Rapor işlemlerine ana sayfadaki rapor işlemleri butonuna tıklayarak erişebiliriz. İlk olarak öğretmeni belirliyoruz. Sonra izin türünü seçeceğiz. Burada tek hekim raporu, heyet raporu, görevli izinli, mazeret izinli, devamsız ya da kaç saat sevk aldığını seçebiliyoruz. Diyelim ki öğretmen gün içerisinde iki saat derse girmedi, doktora gitti, geri geldi. Sadece iki saatlik ek dersini kesmek için iki saat sevkli seçebiliriz. Raporun başlama tarihini ve bitiş tarihini seçiyoruz. Rapor ekle butonu ile raporu ekleyebiliyoruz. Alt tarafta eklenmiş raporlar var. Buradan ad soyad ya da tarihe göre sıralama yapabiliriz. Rapor bilgi paneli ile seçili güne ait ay için aylık rapor hazırla butonuna tıklayarak o ayda hangi gün öğretmenin ne aldığını görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi öğretmen bir, ayın on dördünde iki saat ek ders kesilecek şekilde sevk almış. Seçili güne ait ay için P D F oluştur butonuna tıklayarak öğretmen devamsızlık çizelgesini P D F formatında alabiliriz. Ayrıca öğretmenlerin yıl içindeki toplam raporlarına öğretmenlerin yıl içindeki toplam raporları butonuna tıklayarak erişebiliriz. Rapor işlemleri menüsünden girilen raporlara göre ek dersler otomatik hesaplanır.
Ek ders işlemleri için ana sayfadaki ek ders işlemleri butonuna tıklıyoruz. İlk olarak ders programı giriş butonuna tıklayalım. Programın hangi tarihte başladığını seçeceğiz. Örneğin on beş Nisan. Seçili tarih için program oluştur butonuna tıklıyorum. Program oluştu. Bu programı seçiyorum. Seçilen program şu anda on beş Nisan iki bin yirmi dört. Bu programa öğretmenleri ekliyorum. Kırmızı renkte olanlar müdür, müdür yardımcısı, rehber öğretmen ya da B T R olabilir. G yazan kısımda bakın bir yazıyor. bir nedir? Müdür. Müdürün ne kadar ek ders aldığı okul türüne göre değişiyor. Edit butonuna tıklayarak müdürün haftalık aldığı ek dersi giriyoruz. Örneğin Anadolu Lisesi için beş sıfır beş sıfır günlük beş saat ek ders alır. Update butonuna tıklayarak toplamda alacağı ek dersi T yazan yerin altında görebiliyoruz. bir A, bir B şeklinde yapılma nedeni sabah ders, öğleden sonra derstir. Bu müdür ve müdür yardımcıları ya da rehber öğretmenler için geçerli değil. Müdür yardımcıları eğer altı saatin üzerinde derse giriyorsa onu B kısmına yazacağız. Örneğin bu müdür yardımcısı normal ek dersi dört sıfır, dört sıfır, dört sıfır, dört sıfır, dört sıfır şeklinde alsın. Diyelim ki sekiz saat derse giriyor. iki saatte normal ek ders yazabiliyoruz. Update butonuna tıklayalım. Öğretmenlerin programları sabah ve öğleden sonra şeklinde giriliyor. Örneğin Almanca öğretmeni sabah beş saat, öğleden sonra üç saat derse girmiş olsun. bir pazartesi ifade ediyor. iki salı. Devam edelim. Salı günü öğleden sabah dört saat, öğleden sonra iki saat. Bu şekilde bir program hazırlayalım. Yarım gün kesme durumunda B kısmını kesecek. Rehberlik görevi varsa gününü seçiyoruz. Örneğin salı günü rehberlik görevi olsun. Görev varsa burayı da tıklamamız gerekiyor. Eğer rehberlik görevi yoksa bunu yok seçeceğiz. Buradan kulübü varsa kulübü seçeceğiz. Update butonuyla öğretmenin programı giriliyor. Bu şekilde öğretmenlerin ders programları girilir. Bilişim Teknolojileri Rehber Öğretmeni görev türü on. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor bakın. B T R. B T R'ler dört üç şeklinde ek ders alıyor.
Toplamda on sekiz saat ek ders alıyor. Bazı B T R'lere nöbet görevi de verilebiliyor. Onu nöbet görevinden seçebiliyorsunuz. Sosyal kulüp alan ilçeler de var. Edit butonuna tıklayıp eğer böyle bir görev varsa onu da tıklayabilirsiniz. Diyelim ki program sadece bir öğretmen için değişti. Buradan yirmi iki Nisan'ı seçip seçili programı seçili tarihe kopyala butonuna tıklayarak seçilen program on beş Nisan iki bin yirmi dört, seçilen tarih yirmi iki Nisan iki bin yirmi dört. Bu butona tıkladığımız an yirmi iki Nisan iki bin yirmi dörtte on beş Nisan programı olduğu gibi kopyalanıyor. on beş Nisan programında herhangi bir düzeltme yapmayacağız. yirmi iki Nisan güncel programda diyelim ki fizik öğretmeni artık derse girmiyor. Silme butonuna tıklayarak bu öğretmenden programı alabiliyoruz. Seçili programa öğretmenleri ekle butonuna tıklarsak kayıtlı olan öğretmenlerden programı olmayanlar programa yeniden eklenebiliyor. Örneğin fizik öğretmeni, az önceki sildiğimiz öğretmen bu butona tıklanınca tekrar geldi. Silmek için delete butonuna basabiliyoruz. Diyelim ki yirmi dokuz Nisan'da seminer dönemi olacak. Seçili tarih için program oluştur butonuna bir kere tıklıyoruz. Programı seçiyoruz. Seminer dönemi butonuna tıklıyoruz ve hangi gün kaç saat ek ders alacaksa bunu yazıyoruz. Seminer dönemleri genelde günlük üç saat ek ders verilir. Tüm öğretmenleri ekle ve uygula butonuna tıklayarak seminer dönemi programını hızlı bir şekilde oluşturabiliyoruz. Tabii ki burada müdür, müdür yardımcılarının ek derslerini edit butonuna basarak güncellememiz gerekiyor. Örneğin müdür seminer döneminde olsa günlük beş saat ek dersini alır. Müdür yardımcıları da seminer döneminde normal dört saat ek dersini alır. Rehber öğretmenler ya da bilişim teknolojileri rehber öğretmeni günlük üç saat ek dersini alıyor. Bu şekilde hızlıca program uygulayabiliyoruz. Seminer döneminde de fark ettiyseniz müdür ve müdür yardımcılarına verilen ek ders türünün aynısı öğretmenlere de verildi. on beş ek derslerine geçen gündüz görevi anlamına geliyor. Örneğin on beş Nisan'ı seçelim. Burada müdür, müdür yardımcıları ve bilişim teknolojileri rehber öğretmene ek ders yerine geçen gündüz görevi kaleminden ek ders verilirken öğretmenlere sekiz yani gündüz kaleminden ek ders veriliyor. Müdür, müdür yardımcısı ya da rehber öğretmen gibi ek ders yerine geçen gündüz görevinden ek dersi alanlara ek dersleri olduğu gibi yazılacak. Öğretmenlerin ise günlük girdiği ders sayıları yazılacak. Ek ders hesaplama işlemi daha sonra otomatik yapılacak. Siz veri girişi yaparken öğretmenin gün içerisinde girdiği dersleri buraya yazacaksınız. Ders programının dışında kalan ek dersler, yani ekstra ek dersler Evde eğitim, destek eğitim, destekleme yetiştirme kursu ya da halk eğitime bağlı kurs gibi kursların ek dersleri manuel ek ders girişiyle yapılıyor. Örneğin öğretmen bir evde eğitime gitmiş olsun, yüzde yirmi beş fazla gündüzden yazılacak. Tarihi seçeceğiz. Mesela pazartesi günleri iki saat evde eğitime gidiyor olsun. Öğretmen bir kişisine iki saat veri başarıyla eklendi. Buradan yıl ve ay seçilerek eklenen ek dersler görüntülenebiliyor. Bu öğretmene her pazartesi iki saat ek ders yazıyorum. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ek dersi yazılmış oldu. Bir başka örnek, öğretmen iki takviye kursu, yani destekleme yetiştirme kursu veriyor olsun. Bu da hafta sonu, yani cumartesi. Cumartesi takviye kursu hafta sonu ya da gece kaleminden yazılır. O yüzden ek ders türü, türü seçerken buna dikkat ediyoruz. Ek ders ekle butonuna basıyorum. Bu şekilde cumartesi günlerine iki saat ek derslerini hızlı bir şekilde ekliyorum. Öğretmenlerin ek dersleri yazıldıkça alt tarafta hızlı bir şekilde listelenecek. Buradan yine ad soyada göre ya da ek ders türüne göre ya da tarihe göre sıralama yapabiliyorsunuz. Ekstra eklenen ek dersleri kontrol etmek için puantaj modülünü kullanabilirsiniz. Bu modülden hangi türde ek ders verilecek onu seçiyorsunuz ve puantaj oluştur butonuyla hangi öğretmene verilmiş, doğru yazılmış mı kontrol edebiliyorsunuz. Şu anda sadece yüzde yirmi beş fazla gündüz seçili. Az önce takviye kursu hafta sonunda yapmıştık. Bunu da seçiyorum. Puantaj oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi öğretmen ikiye hangi türde ek ders verilecek, hangi tarihlerde verilecek, bunların hepsi otomatik şekilde oluşturuluyor. Diyelim ki bir öğretmenimiz de öğretmen üçte belleticilik görevi yapmış olsun. Bu da ayın on yedisinde belleticilik görevinden sekiz saat ek ders alır. Ek ders ekle butonuna basıyorum. Burada verinin eklenip eklenmediği görülüyor zaten. Verileri görmek için de alt taraftan yıl ve ayı seçebilirsiniz. Ek ders türü yazan kısımdan bu ek dersin ne amaçla verildiğini görebilirsiniz. Örneğin on üç belleticilik ya da on bir takviye kursu hafta sonu gece gibi. Puantaj modülüne tıklayarak ilgili ayda hangi ek ders türünün puantajını istiyorsak P D F şeklinde kaydedebiliyoruz.
Kaydettiğimiz dosyayı çıktı alıp okul müdürüne ve veriyi hazırlayan müdür yardımcısına imzalatarak ek ders dosyamıza koyabiliriz. Ders programı girişleri ve manuel ek ders girişi tamamlandıktan sonra ders programlarından ek ders hazırlamaya geçebiliriz. Hangi yıl ve hangi ay için K B S listesi hazırlanacak hemen oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz listeyi seçiyoruz. Seçtiğimiz an haftalara parçalanıyor. Hangi hafta, hangi programa göre ve hangi nöbet listesine göre ek ders vereceğimizi seçiyoruz. Diyelim ki bu hafta pazartesi günü sadece nöbetler kesilecek. Tatil ekle butonuna tıklayarak ayın sekizindeki nöbetlerin kesilmesini sağlayabiliriz. Diyelim ki bu hafta yarım gün tatil, tatil ekle butonuna basıyorum. Bu şekilde yaparsam on beşinde B kısmına yazdığım ek dersler kesilir. Yani öğleden sonraki ek dersler kesilir. Diyelim ki bu hafta tam gün tatil. Bu haftayı tam gün tatil yapar ve A, B iki ek dersin ikisi de kesilir. Yani hem öğleden sonra hem sabahki ek dersler hem de nöbetler otomatik kesilir. Tatil günlerini siliyorum. Hafta, program ve nöbet listesini seçiyorum. Seçilen haftaya seçilen programı ve seçilen nöbet listesini ek ders olarak aktar butonuna basmamla beraber saniyeler içerisinde ek dersler oluşturuluyor. Hızlıca diğer haftalarda hangi programın ve hangi nöbet listesinin uygulanacağını seçerek saniyeler içerisinde ek dersi verebiliyorum. Tekrar ek ders modülüne geliyorum. Ve manuel ek dersleri toplu ekleme ve son düzeltme işlemlerine geçiyorum. iki bin yirmi dört yılı dördüncü ay. Şu an verilen ek dersler karşımda. Buradaki ek dersler az önceki ders programından oluşturduğumuz ek dersler. Bu ek derslerin üzerine yüzde yirmi beş fazla gündüz. Bakın eklenecek ek dersler burada görülüyor. Bunlar manuel ek dersler. Belleticilik eklendi.
Bir de hafta sonu takviye kursu vardı o. Şurada görmüş olduğumuz ekstra ek dersleri tek buton yardımıyla ders programıyla oluşturulan ek derslerin üzerine ekleyebiliyoruz. Yukarıdaki manuel ek dersleri seçili K B S'ye aktar butonuna tıklıyorum. Emin misiniz diye bir seçenek geliyor. Tamam'a tıkladığım an veriler güncelleniyor. K B S Excel listesi almadan önce son düzenlemeleri yine bu ekrandan yapıyoruz. Örneğin öğretmen ikinin gündüz ek dersini keselim. Şuradaki üç saati bir saate düşürebilirim. Update butonuna tıklayarak öğretmenin gördüğünüz gibi üç saatini bir saate düşürdüm. Bu şekilde manuel editlerde yapabiliyoruz. Manuel ek dersleri toplu ekleme ve düzeltme işleminden sonra puantaj modülüne girerek görev türünü seçip puantaj oluşturabiliyoruz. Örneğin okul müdürünün ek dersi. Burada fark ettiyseniz okul müdürüne nöbet görevi verilmiş. Bu bir hata. Diyelim ki böyle bir hata yaptınız. Ne yapacağız? Ek ders işlemleri, manuel ek dersleri toplu ekleme ve düzeltmeden iki bin yirmi dört dördüncü ay seçeceğiz. Öğretmen sekizin yani okul müdürünün nöbet ek dersi. Bakın nöbet görevi ek dersini sileceğiz. Tekrardan ek ders modülüne tıklıyorum. Puantaj modülüne geliyorum. Okul müdürünün dördüncü aydaki ek dersine bakalım. Gördüğünüz gibi nöbet görevi silindi. Müdür yardımcısını seçeyim. Şu anda müdür ve müdür yardımcısının ek dersleri burada. Genel bilgi ve meslek dersi öğretmenleri. Ayrıca rehber öğretmen, B T R gibi tüm öğretmenleri seçebiliyoruz. Bunları P D F şeklinde kaydedip WhatsApp grubunda paylaşabilirsiniz. Eğer ek dersleri artık düzenlediğinizi düşünüyorsanız ek ders modülünden K B S listesini alıp K B S'ye yükleyebilirsiniz. Bunun için de K B S Excel listesi almaya tıklayacaksınız. Hangi ayın listesini oluşturmak istiyorsanız seçiyorsunuz. K B S Excel oluştur butonuna tıklayarak K B S uyumlu Excel dosyasını indirebiliyorsunuz. Bu dosyayı K B S'ye yükleyerek otomatik ek ders hesaplatma işlemini tamamlıyorsunuz.